Oldu. <laughs>
Like attım mı?
Ay derken
Hadi geçelim.
Attım.
hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Hadi geçelim videoya.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar
Çocuğa şiddet var. Polise, polisi arayın. Bana şiddet yapıyor. <laughs>
Dur çekmeye başlıyorum.
bazen.
Şut çekmek değil de gol atmaya mı?
Aa!
Gol atmaya mı başlıyor?
Savi, kaldı.
Allah'ım.
Doldu benim madem, yollar nerede?
Gel lan.
Kırdın kanatlarımı, ilacım nerede?
El, el. Yok, hoca el yok.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığımda bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Bak hava uzak
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
O yüzden çektim ben. Ama orada
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Kendi kalesine gidiyor. <laughs> Git. Gol oldu, gol gol. Çık kardeşim, gol oldu. Ayağım. Gol. Geliyor.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Zaten.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Direkt. Ananı ayağım kaydı lan.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Benim max yürüyüş. Al sana max.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Emir atıyor, Emir.
<laughs> Selamünaleyküm.
Hayat şaşırtır
Top atmak
Topu atan benim.
ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Sen vursa da atarsan ben. Bir de ben çekeyim.
Ya geç şu kalene ya.
Her şeyinden gitti derken
Zamanım umurumda bir güneş parlıyor.
hep ayakla utandım ben. Nerenle utanıyorsun?
Yanlışları seçtim, doğrum nerede?
Diyeceksin.
Geliyor.
Kaybettim kendimi, dengem nerede?
Şimdi bu havadan
Yo bak atıyorum.
Bazen düşer insan, Yardım nerede?
hep yerden böyle oluyor.
Kalkmam için yerden. Sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Derken derken gitti derken sabrettim.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Kırdım götümü ben böyle.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Gitti derken sabrettim.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Hep zaten
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
sol ayak. Çek kardeşim.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Çekiyor mu golleri?
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar
Hayır senin sol ayağına da
Ya.
bazen.
Messi Ronaldo abone.
Doruk'ta her şey. Emile Bey.
Mbappe yorum. Abi atladı lan.
Yolcu benim madem, yollar nerede?
Ben yok lan.
Kırdım kanatlarımı, ilacın nerede?
El, el, el.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Yerdeyim, ayağımı görüyorsanız like atın.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay umudum kalmamışken bir güneş
Dur ben like istemedim.
Ben var.
parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir
Ben seviyorsunuz like atın. Bu ayı seviyorsanız abone olun.
Sensin like.
güneş parlar bazen.
Yani arkadaşlar polis çağırırsanız sevinirim. Ben video falan çekiyorum.
Bayıldım.
Başlayacağım senin videona ben sayayım.
Çek lan şunu. Çek lan.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Çek şunu. Çek. Çek şunu. Duvarını çek.
Tamam.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar
Ha, elini çek. Yer var mı?
Var arkadaşlar diyor.
bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Kala öyle sen ya.
Ha senin arkadaşlar.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Beni de yere, yere attı bu herif.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Atamadı bir şey.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Anani, anani. Ben giderim. Gel sırtıma. Seni yatırayım.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Arkamda torba var. Bok torbası.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Biz uyuyoruz. Like atın. Anani. Bok torbası canlandı.
Lan gerçekten göremiyorum.
Ronaldo civcivi. Anani. Bir su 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 sutumuza devam edelim yoksa bu evde su tu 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 dumun dum dum çıkacak.
Kara mara mara mara.
<laughs>
Yanlışları seçtim. Doğrum nerede?
Oğlum nerede?
Kaybettim kendimi.
Sensin.
Dengem nerede?
Dengem nerede?
Bazen düşer insan. Yardım nerede? Kalkmam için yerden. Sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Umurumda.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim.
Ah! Ah! Ama hayır. Lan şunu da çekebiliyorum kaleye.
Tam anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Ve hayır.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Nereye girdi ya? Böyle mangal atarsa gelir tabii.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Kafa. Çekme onu değil mi? Çekme. Gel lan mutlu. Yok. Neden şuraya? Gol oyna hadi. Değil mi? Gol.
Yolcu benim madem, yollar nerede?
Gol. Değil.
Kırdım kanatlarımı, inadım
Gol.
Allah Allah değil sen kanıtlarım da.
nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Niye ben video?
Tam anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
O bizde benim değil.
Hayat şaşırtır.
Dur hep zaten.
Ben gittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Gol. Gördün mü doksan üç. Ya valla.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Kurtulabiliyorum bir şekilde. Git lan kale. Ahmet. Ahmet'e tekrar.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Arkadaşlar biz şimdi okulun bahçesinde oynuyoruz.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ben ne güzel çıkarmışım. Emir de çıkarmış, çıkaracağım diye kendi kalesine attı.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Bunu kendi takımına isteyen var mı?
Hayat şaşırtır hep zaten.
E, İlla yani.
Ben bittim ay derken hiç umudum
<laughs> İster, isterseniz kendi kalesine çok atar.
İsteyen abone, istemeyen like.
kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum Kalmamışken bir güneş
Hep istiyorum.
Oğlum.
parlar bazen.
Bir dakika bak. Çık o yani. Ne bakıyorsun bana? Vay. Ne bakıyorsun pis pis? Cadı. Şimdi ben bana. Bir tane daha atacağım. Attım. Şimdi kaçmaya çalışıyorum. Vallahi değmedi.
Yanlışları seçtim.
Hakkın, hakkını kaybettin.
Doğru nerede?
Değmedi.
Kaybettim kendimi. Dengem nerede?
O evim lazım.
Verdim koşan insan.
Atmasın e ben neden atıyor?
Yardım nerede?
Elma mı atıyor?
Korkmam için derken sebebim nerede?
Yeni alan doluyor tutuyor.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Ken her şeyi.
Tam anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Derken
Tam anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Videomuz iyi mi? Artık videomuzun sonuna gelelim. Kafamdan ter aktı.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Allah.
Ben bittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
video, ter, her şey. Bütün arkadaşlarım üstüne her şeyi yaparım.
Tamam kapat o zaman.
Bu hakem tanıtım videoyu ters çekmişim. O, o görüntüyü.
Daha değmedi. Hakkını kaybettin. Kaybettin hakkını, penaltı, kırmızı kart.
Ulan ulan lan. Penaltı da bırakıyorum.
Simon Banza.
Limon banza.
Simon Banza.
Limon banza.
Benim madem yollar nerede?
Domates Banza.
Limon banza şimdi bu görecek.
Kırptım kanatlarımı.
Gö görecek.
İlacın nerede?
Bana dava açtı. Allah korusun.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Yok, ay, Simon Banza Türk değil. Seni nereden bulsun abi?
Tam onda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Bak adam Trabzon Trabzon'da oynuyor. Trabzon'da yaşıyordur herhalde.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Yo, domates Banza.
Ben bittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Karpuz da olabilir. Arkadaşlar hangi meyveyi seviyorsanız yorumlara domates.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Meyve sebze de olabilir.
Ben bittim ben derken umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Meyve en, sev en sevdiğiniz meyve sebze yazın. Bay bay lambayı kırdık.
Lamba kırılıyordu.
Bay bay arkadaşlar.
Kırılıyordu, ben kaçıyorum.
Kapatıyor. Kapatıyor.
Oo.
Mal ekrana bak.
Of erkek.
Mal ekrana bak.
Of. Of. Kapat yüzünü of.